Emek Yönetim ve Veli grubu ikinci yarısı başlıyor. Mehmet Metin'in santra vuruşuyla. Mehmet Murat'a. Şimdi Feridun. Feridun kaleye doğru. İyi bir vuruş değil. Out. Kale. Şimdi uzun bir top Mehmet'e doğru. Mehmet. Kontrol etti Mehmet. Mehmet. Halit'in baskısı var o bölgede. Mehmet. Necmi'nin de baskısı var. Oradan sıyrıldı. Pasını da aktardı Mahmut şimdi. Mahmut. Murat ayağını koydu. Mehmet. Alpan'ın baskısı var. Alpan söktü aldı topu resmen. Alpan'ın pası şimdi Halit. Halit Kil. Ortada Murat. Onun pası Mehmet'i düşündü. Hızlı. <clears throat> Şimdi İbrahim. İbrahim uzun bir top Vural'a doğru. Vural. Vural kontrol etti. Ortasını yaptı. Özgür'e doğru. Ali çift tek yumruk sonrasında Mehmet'in vuruşu çok kötü bir vuruş. Out. Feridun. Feridun uzun bir top Alpan'a, iyi top. Alpan göğsüyle indirdi Murat. Şimdi tekrar Alpan'ı düşündü. İbrahim orada araya girdi. Necmi Özgür ikilisi. Mehmet pası Vural. Vural içeri doğru. Halit ayağını koydu. Tekrar Vural orada topu kazandı. Mehmet pası Özgür. İyi çıktı Veli grubu. Sonrasında pası iyi değil Özgür'ün. Ali. Tekte kontrol etti. Degajını da attı Mehmet'e doğru. Hızlı bir top. Out. Kale hızlı başladı. Kale. Orada kimsenin olmadığı bölgede Devrim girdi araya. Boşta olan topu Devrim oradan iyi çıktı. Devrim. Devrim yanındaki Mehmet'e. Mehmet Metin. Mehmet çekti topu. Mehmet pasını aktardı Murat. Orada Mehmet girdi araya. Feridun şimdi. Necmi. Necmi'nin pası Alpan. Murat. Murat'ın vuruşu. Savunmadan seken top. Korner kazandı yönetim ekibi. Alpan şimdi topun başında, köşe noktasında. Alpan. Alpan ortasını yaptı. Vural kafayla karşıladı. Devrim. Devrim kafayla indirdi. Mahmut topu kazandı. Pası da biraz yavaş kaldı. Ali şimdi uzaklaştırmak isterken Özgür girdi araya. Pası Mahmut'a. Orada ıska geçti Mahmut. Devrim. Mehmet uzun bir top Alpan'a doğru. Murat da orada. Murat o bölgede Murat pasını attı şimdi. Alpan'ın vuruşu ve gol! Yönetim ekibi farkı 3'e çıkardı tekrardan. 4-1.
Özgür. İbrahim. Onun pası Mahmut. Mahmut iyi döndü o bölgeden. Mahmut kaleye baktı. Vurmadı. Mahmut pasını aktardı. Kimsenin olmadığı bölgeye. Ali orada boşta kalan topu kontrol etti. Ali şimdi eliyle uzun gönderdi Mehmet'e. Mehmet tekte Alpan'a doğru. Alpan. Alpan pası Murat. Murat'ın vuruşu. Çok kötü bir vuruş. Murat'tan out. Kale şimdi uzun bir top Vural'a. Vural kontrol etti. Vural pası Mahmut. Mahmut'un pası tekrar Vural. Vural ne sıyrıldı orada rakibinden. Halit sonra araya girdi. Köşe noktasında. Şimdi Vural korneri kullanacak. Ortası Mahmut bıraktı Mehmet. Mehmet pası İbrahim. İbrahim tekrar Mehmet'e. Mehmet kaleye doğru pası Mahmut topukla kaleci inanılmaz çıkardı. Sonrasında çıkmayan top. Vural'ın vuruşu. Devrimden sekti. Şimdi Mehmet'e doğru Alpan da o bölgede kontrol etti. Yanında Necmi var. Alpan çizgideki Murat'ı düşündü. İbrahim girdi. İbrahim uzaklaştırmak istedi. Halit takımını rahatlattı bir nebze olsun. Şimdi Vural kaleye baktı. Vural'ın vuruşu. Üstten dışarıda out. Ali yanındaki Feridun'a. Feridun uzun bir top Alpan'a doğru. Alpan. Kontrolü iyi Alpan'ın. Ortada Murat var. Yanında Mehmet Metin var. Murat pası Mehmet. Mehmet havadan Alpan'a doğru. Alpan'ın vuruşu. Çerçeveyi bulmadı. Atak devam edecek. Mehmet çıkardı Murat'a. Murat. Murat. Murat'ın pası Mehmet. Mehmet ortası Alpan'ın vuruşu. Üstten dışarıda out. Kaleci hızlı başladı Vural. Vural terste Mehmet var. Pası Mehmet'e. Mehmet topu kontrol etti. Mehmet. Mehmet aradan Mahmut'a. Mahmut şimdi kontrol etti. Mahmut'un vuruşu. Harcanmış bir pozisyon. Out. Ali. Onun pası Mehmet Metin. Mehmet Metin uzun bir top. Alpan pasını aktardı tekte. Murat şimdi. Halit çizgisinde Mehmet var. Mehmet ortadaki Alpan'ı düşündü. Savunma müdahalesi var ama Alpan çok iyi döndü. Alpan kaleci de çalmadı. Alpan'ın vuruşu. Out. Alpan o bölgede kaleciden çok iyi sıyrıldı ama son vuruşu yapamadı.
Şimdi Mehmet aldı önüne. Mehmet sıyrıldı Murat'tan, pasını aktardı Vural. Vural ortada Mahmut bomboş. Mahmut kaleye baktı, çekti. Mahmut pasını aktardı Vural'a. Vural. Vural'ın vuruşu Ali inanılmaz çıkardı. Sonrasında direkten dönen top. Yönetim grubu bir kontra atağa çıkabilir şimdi. Mehmet Metin. Mehmet. Mehmet aradan Alpan'ı çok iyi gördü. Alpan girdi araya. Alpan pası Murat'a. Murat'ın vuruşu İbrahim. Son anda çizgiden çıkardı. Sonrasında Murat ve savunmanın müdahalesi. Mahmut orada müdahale etti. Korner. Ama Murat'ın müdahalesi öncesinde faul. Serbest vuruş kazandı Veli ekibi. Şimdi kaleci uzun bir top. İsabetli pas değil ama Feridun da kontrol edemedi. Şimdi Özgür. Pası Vural. Vural çekti sağına. Devrim müdahalesi var. Feridun sonrasında Mehmet'e. Mehmet Metin. Mehmet çekti topu ayağından. Dolandırdı ayağında Vural. Vural. Halit girdi araya. Mahmut. Mahmut çekti topu. Pasını aktardı Vural. Kaleye baktı. Vural'ın vuruşu. Direğin dibinden dışarıda out. Ali o bölgede out kullandı. Feridun bıraktı Mehmet Metin'e. Mehmet arkadaşlarına gidin diyor. Halit'e bıraktı ortada. Mehmet tekrar. Tekrar Halit Kil. Halit'in pası Murat'a doğru. Murat savunma girdi araya o bölgede. Mehmet. Terste Necmi var. Mehmet. Onun pası Murat. Savunma. Tekrar Mehmet kontrol etti. Orada savunmanın müdahalesi. Yerdeyken elle müdahale etti. Serbest vuruş kazandı yönetim ekibi. Şimdi Mehmet Metin ve Feridun topun başında. Mehmet, iki kişilik bir baraj var. Mehmet pası Feridun. Feridun kaleye baktı. Vuruşu kaleci ellerinden kaçırdı ve inanılmaz bir gol. Yönetim ekibi farkı 4'e çıkardı. Durum 5-1. Feridun'un golü. Şimdi Vural. Santra'ya hızlı başladılar. Vural. Vural kaleye baktı. Vural'ın vuruşu Ali. Sonrasında tekrar Devrim orada müdahalesi var Mehmet. Necmi'nin de müdahalesi var. Mehmet. Necmi'nin müdahalesi, serbest vuruş kazandı Veli ekibi. Emekspor Veli grubunda topun başında Mehmet var. Tek kişilik bir baraj Necmi. Mehmet kaleye baktı. Pas atacak arkadaşlarına baktı. Mehmet ortasını yaptı. İbrahim'in kafa vuruşu dışarıda. Out. Ali şimdi out kullanacak.
Ali'den uzun bir top Halit'e doğru. Halit kafasına değdi ama out. Halit için hızlı bir top ama o topa yetişmek için çaba sarf etti. Şimdi Mehmet pası Mahmut. Mahmut, Feridun'un baskısı var, ondan sıyrıldı. Mahmut aradan Mehmet'e bıraktı. Mehmet. Mehmet çekti topu. Mehmet ortada Mahmut var. Mahmut kaleye baktı, pasını aktardı Alpan'a. Alpan'ın vuruşu. Ali başarılı o bölgede. Korner. Mehmet ortası en arkada Vural var. Vural'ın bir volesi. Dışarıda out. Kaleci Ali yönetim ekibinden bugün çok çaba sarf etti kendi takımı için. Şimdi uzun bir top Ali'den Halit'e doğru. Özgür kafayla kalecisine döndü. Pası şimdi İbrahim. İbrahim pası Özgür. Kaleciye kadar geldi top. Kaleci. Ortada Alpan var. Onun pası şimdi Mehmet. Pas atacak arkadaşlarına bakıyor Mehmet. Mehmet. Mehmet onun pası Alpan'a iyi. Alpan karşı karşıya, Alpan çekti. Ortasını yaptı Mehmet'e. Mehmet'in vuruşu iyi değil ama Ali orada başarılı. Ali şimdi Ali'den uzun bir top. Sonrasında Bülent. Yine eliyle müdahalesi var Bülent'in. Aynı noktadan serbest vuruş kazandı yönetim ekibi. Mehmet. Mehmet ortası. Vural ayağıyla karşıladı. Murat. Müdahalesi var. Necmi şimdi Alpan. Orada aldı. Alpan rakibinden sıyrıldı. Feridun'un da baskısı var. Mehmet. Mehmet orada canını feda etti resmen. Feridun. Orada Vural. Müdahalesi var Vural'ın. Murat kafayla vurdu. Mehmet orada Alpan'a doğru. Alpan kafasıyla önüne almak istedi ama hızlı attı önüne. Kafasından açtı. Out. Ali hızlı başladı Mehmet'le. Mehmet. Mehmet'ten uzun bir top Necmi'ye doğru. Necmi.
Sen beklersen olmaz. Bitti o iş. Özgür biz de o. Geçme ihtimali sıfır.
Necmi çekti. Pas atacak arkadaşlarına bakıyor Necmi. Uzun düşündü ama. Özgür başarılı. Mahmut pasını aktardı Mehmet şimdi. Mehmet. Mehmet pası Vural'a. Vural kontrol etti. Vural çekti, vurmadı. Vural. Vural'ın vuruşu ve gol! Veli ekibi dur farkı tekrardan 3'e indiriyor. 5-2. 2-2. Mehmet. Mehmet Metin'in vuruşu. Kaleci orada uzadı resmen. Korner.
Mehmet ortası Murat'a doğru. İbrahim girdi araya. Mehmet şimdi pası Mahmut'a. Mahmut. Mahmut çekti topu. Mahmut. Mahmut aradan Vural'ı çok iyi gördü Vural. Vural'ın ortası. Kaleye doğru gitti Ali. Tekte kontrol edemedi. Korner. Vural şimdi pasını aktardı Mehmet'e. Mehmet. Mehmet ayağından bir tık açtı. Feridun girdi araya, aldı topu. Pasını da aktardı. 3'e 2'lik pozisyon. Halit de orada desteğe geldi. Mehmet Metin. Mehmet. Pasını aktardı. Halit Kil şimdi. Halit ortası. Murat'ın arkasına düşen top. Kontrol etmekte güçlük çekse de kontrol etti. Şimdi Mehmet Metin. Özgür'ün baskısı var. Özgür'den sıyrılmaya çalışıyor Mehmet. Mehmet aradan Halit'i çok iyi gördü. Bülent orada kaydı. Halit kaleci ayağıyla müdahale etti. Halit hala topu kaybetmedi. Bülent sonrasında son müdahale Halit'ten olan out. Kaleci Mahmut. Mahmut aradan Mehmet'i iyi gördü. Mehmet Vural'ı iyi döndürdü. Vural'ın vuruşu. Çerçeveyi bulmadı. Out. Ali şimdi out'la oyunu hareketlendirecek. Ali uzun bir top Mehmet Metin'e doğru. Mehmet kafayla indirdi Murat'a. İbrahim de o bölgede. Murat Mehmet'e. Mehmet ortası Halit'e doğru. Arkasına düştü. Halit şimdi kontrol etti topu. Halit. Halit kaleye doğru. Çerçeveyi bulmadı. Out. Bülent kaleye geçti o bölgede. Pasını da aktardı Vural'a doğru Devrim. Alpan Devrim girdi araya. Devrim pasını da aktarmak istedi. Feridun orada izin vermedi. Kendi takım arkadaşı. Sonrasında Mehmet'in vuruşu. Iska geçti resmen. Out. Necmi.
Kaleye bırak kaleye.
Topun başında Necmi. Halit'e. Halit. Ortada Murat var. Murat'a doğru Murat kontrol etti. Mahmut'un elle müdahalesi. Serbest vuruş kazandı yönetim ekibi. Halit. Halit şimdi kaleye baktı. Halit'in vuruşu. İyi bir vuruş değil. Out. İbrahim. Kimsenin olmadığı bir yere. Out atışı tekrarlanacak.
Tamam devam ki.
Şimdi Özgür. Mehmet sıyrıldı Necmi'den. Mehmet. Mehmet. Mehmet kaleye baktı. Pasını aktardı. Mahmut kontrol etti. Aradan Alpan'a. Alpan topu vuruşu Ali. Sonrasında Feridun uzaklaştırdı.
Halit kontrol etti o bölgede. Halit Mehmet Metin'e doğru. Mehmet. Mehmet döndü. İyi bir vuruş Murat'tan. Mehmet'in vuruşuna Murat'ın kafa vuruşu az farklı dışarıda out. Bülent şimdi uzun bir top Vural'a doğru. Vural. Devrimde baskısı var. Vural devrimden sıyrıldı. Vural kaleye baktı. Vurmadı. Vural pasını aktardı Mehmet. Mehmet tekrar Vural'a. Vural'ın vuruşu. Çok kötü bir vuruş Vural'dan. Son anda sekti ve dağlara taşlara gitti. Out. Şimdi Ali. Ali'den uzun bir top Mehmet Metin'e. Mehmet kontrol etti topu. Topuyla. Şimdi ama orada başarılı. Alpan şimdi aldı. Alpan'ın vuruşu Ali. İnanılmaz çıkardı. İki güzel hareket izledik. Ali bugün resmen yönetim ekibini sırtladı. Mehmet ortası en arkada Vural. Kontrolü iyi Vural. Çekti devrimden. Vural. Dışarıda Mahmut var. Mahmut çekti sağına, kaleye baktı. Mahmut'un yerden vuruşu savunma. İkinci pozisyon gene Mahmut. Yine savunma. Sonrasında Murat bıraktı Mehmet'e. 3'e 2'lik pozisyon Mehmet Halit'i düşündü. Kaleye doğru gitti Bülent. Şimdi kaleci. Pası Mehmet. Mehmet. Aldı sağ yana pası Özgür. Onun pası Vural. Çekti topu Vural. Vural kaleye baktı. Vural'ın vuruşu ve gol! Durum 5-3 oluyor ve farkı 2'ye indirmiş oldu Veli grubu. Mehmet. Mehmet'in vuruşu çerçeveyi bulmadı. Out. Kale pası Mehmet. Mehmet çekti. Pasını da aktardı Özgür'e doğru. Feridun orada. Tehlikeyi sezdi ve girdi araya ama pası iyi değil. Sonrasında pas kaleci Ali'ye kadar geldi. Ali eliyle uzun oynadı Mehmet Metin'e doğru. Mehmet. Topuk pası Murat'a doğru. Mahmut girdi orada o bölgede. Sonrasında tekrar Murat. İbrahim. İbrahim. Uzun bir top Alpan'a. İyi de top. Alpan kontrolü iyi. Ya soldan Vural geldi. Vural ortası Alpan'a. Alpan'ın vuruşu kaleci. Sonrasında direkten döndü ve Feridun uzaklaştırdı o bölgede Mehmet Metin karşı karşıya. Mehmet'in vuruşu. Kaleci Bülent'ten inanılmaz bir kurtarış. Şimdi İbrahim ve Murat o bölgede. Arkasında Necmi var. Sonrasında İbrahim topu kornere bıraktı tehlikeyi sezip. Murat korneri kullanmak için köşe noktasına gitti. Ortası Halit'e doğru. Mehmet aldı topu. Sonrasında topu ayağından açtı. Vural şimdi. Vural. Vural kaleye baktı. Vural'ın vuruşu ve gol! Durum 5-4. İnanılmaz bir gol izledik Vural'dan.
Oğlum siz beraber ne yapıyorsunuz?
Murat santrayı hızlı kullandı. Halit. Şimdi Feridun. Devrim. Onun pası araya girdi o bölgede. Kaleci Ali. Ali şimdi Halit'e doğru uzun bir top. Mahmut kafayla indirdi. Halit girdi yine de araya. Halit Kil. Aradan Murat'a güzel bıraktı. Murat. Mehmet Metin'i düşündü. Mehmet Metin içeri doğru çevirdi ama o bölgede Mehmet var. Rakip takımdan. Mehmet onun pası. Kaleci. Şimdi Alpan. Mehmet. Mehmet kaleciye bıraktı. Çekti topu. Vuruşu ve gol! Durumu eşitliyor Veli ekibi.
Asist kralı Memo.
Mehmet Metin kaleye baktı. Mehmet'in vuruşu Mahmut'tan sekti. İbrahim o bölgede topu kontrol etti. Çizgisindeki Mehmet'e. Mehmet. Mehmet aldı topu. Mehmet döndü. Mehmet ortadaki arkadaşını aktardı. Yanında Özgür var. Vural. Vural aldı sahaya. Çok etkili Vural'ın. Vural aradan Alpan'a. Alpan şimdi kontrol etti topu. Alpan. Alpan aradan Mehmet'i iyi gördü. Mehmet pası bir numaralı oyuncuya Ali. Ali o bölgede hata yapmadı. Uzun bir top Mehmet Metin'e doğru. Mehmet kontrolü iyi. Mehmet 3'e 3'lük pozisyon. Mehmet kaleye vurmayı tercih etti. Murat önüne düştü. Savunmadan seken top. Korner. Mehmet Metin şimdi köşe noktasına korneri kullanmaya gitti. Mehmet kaleye doğru giden top. Direkt out. Bülent pası Özgür. Özgür aradan Alpan'ı düşündü. Orada kaleye girdi araya. Savunmadan sıyrılmak istedi. Kaleci Ali kontrol etti topu. Ali'den uzun bir top Mehmet'e doğru Özgür omzuyla karşıladı. Vural. Halit müdahalesi var Özgür. Pası hatalı Necmi şimdi. Necmi kaleye baktı. Necmi'nin vuruşu çerçeveyi bulmadı. Out.
Abi yaslanmayın abi. Halit abi hariç.
Bülent. Bülent Mehmet'i düşündü. Seken top. Mahmut kafayla aldı önüne. Halit Murat'ı o bölgede perdeledi. Feridun. Ortadaki Mehmet'i düşündü. Özgür kontrol etti. Mehmet. Orada pası isabetli değil Mehmet'in. Kaleci Ali'ye kadar geldi. Ali.
Ali açıklarına bakıyor. Bir hareket olmayınca Mehmet Metin'e doğru hızlı bir top ve yukarıdan giden top Mehmet Metin için hızlı. Bülent out'u hızlı kullandı. Feridun karşıladı o bölgede. Feridun. <clears throat> Feridun acele etti. Topu ayağından kaçırdı. Özgür pası Vural. Vural kaleye baktı. Vural'ın vuruşu üstten dışarıda. Out. Ali şimdi o bölgede out kullanacak. Ali. Ali'den uzun bir top kaleye doğru. Bülent tek hamlede kontrol etti topu. Şimdi eliyle uzun gönderdi Mahmut'a. Mahmut. Mahmut pasını aktardı Alpan. Alpan aldı, önüne gidiyor. Alpan savunmada. İyi bir müdahale geldi yönetim ekibinden. Korner. Alpan aradan kaleciye doğru Vural'ın vuruşu. Net bir fırsattı ama Vural'ın vuruşu iyi değil, out. Ali şimdi ortada Halit. Bomboş. Halit döndü. Halit Kil. Solunda Murat var. Murat'a havadan bir top. Murat. Murat aldı topu. Orada İbrahim. İbrahim çizgisinde Necmi var. Necmi girdi aldı derken Mehmet girdi araya Alpan. Alpan çekti defanstan. Alpan pasını da aktardı Mehmet şimdi. Mehmet içeri. Alpan'ın kafa vuruşu dışarıda. Out. Necmi o bölgede out kullanacak. Yönetim ekibi takımında. Necmi'den uzun bir top. Mehmet Metin'e doğru. Mehmet kontrol etti topu. Sıyrıldı Özgür'den. Mehmet kaleye baktı. Mehmet'in vuruşu Bülent. İki hamlede kontrol etti. Bülent uzun bir top Vural'a doğru. Devrim ayağıyla müdahalesi var. Vural ortada Alpan'ı düşündü. Devrim'den sonrasında Halit'ten seken top kaleci. Pası Necmi uzaklaştırdı. Mahmut şimdi girdi araya. Mahmut. Mahmut Murat'tan sıyrılmak istedi, sıyrılamadı. Mehmet kontrol etti. Mehmet. Tekrar Mahmut'a. Mahmut aldı. Mahmut bir çalım daha. Mahmut çalımlarla ilerliyor. Pasını aktarmak istedi Devrim. Kale kaleye baktı şimdi. Vuruşu üstten dışarıda. Out. Şimdi kaleci uzun oynadı Feridun'a. Mehmet Metin. Mehmet. Havadan Halit'e iyi top. Halit kafa vuruşu Bülent. Şimdi İbrahim kontrol etti topu. İbrahim pası. Feridun girmek istedi araya. Müdahalesi var ama Vural. Vural çekti Feridun'dan. Vural'ın vuruşu. İyi bir vuruş ama çerçeveyi bulmadı. Out.
Ali. Orada o bölgede out kullanacak. Ali. Ali'den uzun top. Kaleye doğru giden top. İbrahim kafayla uzaklaştırdı kale noktasından. Halit çekti topu. Necmi'ye iyi pas. Necmi. Necmi İbrahim'den sıyrılmak istedi. İbrahim müdahalesi var. Necmi. İbrahim kalktı yine de. Orada kalecinin müdahalesi Necmi'ye. Faul. Yönetim ekibi serbest vuruş kazandı. 5-5'lik eşitlik devam ediyor. Murat topun başında. Murat dışarıda şimdi Devrim var. Devrim aldı önüne. Devrim onun pası Feridun. Feridun bırakmak istedi. Vural sıyrıldı Feridun'dan. Feridun, Vural, Mahmut. Mahmut aldı şimdi 2'ye 1 pozisyon. Mahmut pası Alpan. Alpan topukla Mahmut'u düşündü ama Murat o bölgede tehlikeyi sezdi ve araya girdi. Alpan'a çarpan top out. Ali Murat'a, Murat. Şimdi Necmi topu kontrol etti Necmi. Onun pası Halit Kil. Halit. Halit. Ortada Necmi tekrar pas istedi. Halit. Onun pası Murat. Murat'tan Mehmet. Mehmet ortada Feridun var. En terste Necmi ve Halit var derken Murat aldı. Murat. Murat döndü vurdu İbrahim. İkinci pozisyon tekrar vurdu. Gene aldı önüne Murat. Murat'ın vuruşu. Direkten seken top. Out. Bülent hızlı başladı kale. Mehmet'e bıraktı. Mehmet. Mehmet çekti topu. Mehmet'in pası Alpan. İyi çıktı. Veli ekibi. Vural artık son dakikalar. Vural ortasını yaptı. Devrimden seken top. Korner. Vural ortası. Mahmut kontrol edemedi. Necmi şimdi attı önüne koşuyor. Necmi. Necmi. Necmi Mahmut girdi araya. İbrahim. İbrahim'den uzun bir top. Kaleye de o doğru gidiyordu ama. Pistten dışarıda. Out. Ali. Ali out'u uzun kullandı. Yerden bir de top. Savunmanın müdahalesi Feridun kontrol etti şimdi topu. Feridun. Çekti topu Vural'dan Feridun. En geride Devrim var. Devrim o da kalesine Ali'ye. Ali'den uzun bir top. Üstteki fileye çarptı indi Feridun. Kafayla indirdi. Koşuya devam ediyor. Feridun orada Özgür'den sıyrıldı. Feridun ortasını yaptı. Bülent kaleye giden topu kontrol etti. Bülent şimdi uzun bir top. Vural'a doğru. Murat kafayla indirdi.
Alpan takımına kazandırdı topu. Mahmut döndü. Tehlikeli çıkabilir o bölgede Veli ekibi. Mahmut'un vuruşu kaleci Ali. Sonrasında Alpan'ın kafa vuruşu. Vural. Vural'ın vuruşu direkten ve gol! Veli ekibi son saniyede öne geçiyor 6-5. Ve maçın son düdüğü geliyor. EMEKSPOR Yönetim Grubu 5, EMEKSPOR Veli Grubu 6.